Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün makarna böreği yapacağız. Onun için malzemelerimi söylüyorum. Bir paket böreklik yufkam var. üç bardak sütüm var. bir bardak sıvı yağım var. üç tane yumurtam var. dört yüz gram makarnam var. dört yüz grama yakında çökeleğim var. İlk önce makarnamızı pişirmekle başlıyoruz. Önce suyumuzu koyduk. Bir tatlı kaşığından biraz fazla da tuzumuzu koyuyoruz. Şimdi suyumuzu kaynamaya bıraktık. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamızın iç malzemelerini karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Bir çırpıcıyla karıştırıyoruz. Malzememizi karıştırdık. Evet arkadaşlar, makarnamızın suyu kaynadı. Makarnamızı ilave ettik. Makarnamız haşlanacak. Evet arkadaşlar, makarnamız şu an pişti. Süzüp soğutmaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, makarnamızı süzdük, soğuttuk. Şimdi çökeleğimizin üzerine koyuyoruz. Şu an harcımı karıştırıyorum. Şimdi iç harcımızdan da iki kepçe kadar bunun üzerine koyacağım. Harcımızın üzerine. Ben böyle büyük bir tepsi yapıyorum arkadaşlar. altı tane yufka koyacağım. Tepsimi yağladım.
Şimdi yufkalarımı diziyorum. Aç. Şimdi hazırlamış olduğumuz harcı da her katına dökeceğiz. Bir fırça yardımıyla da yayacağız. Siz küçük tepsiye yaparsanız eğer dört tane yufka yeterli gelecektir. Ben büyük tepsiye yaptığım için altı tane yufka koyuyorum. Şimdi ikinci yufkamızı koyuyoruz. Üçüncü yufkamızı da koyunca iç malzememizi koyacağız. Evet arkadaşlar, üçüncü ekmeğimizi de koyduk. Şimdi iç malzemesini koyuyoruz. İç malzememizi yaydık. Şimdi üzerine tekrar yufkamızı koyuyoruz. Üç kat daha koyacağım. Yeterli gelecek. Evet arkadaşlar, şey böreğimizi yaptık. Şimdi kalan iç harcımızı da üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine çörek otu döküyoruz. Ondan sonra da fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an böreğimizi pişirdik. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, güzel yorumlarınızı bekliyorum.